40 bin video çözümlü soru, 300'den fazla konu anlatım videosu ile Türkiye'nin eğitim odaklı ilk ve tek sosyal ağı. Sen de hemen ücretsiz üye olarak sinavo.com'a gir. Hem arkadaşlarına yarışmanın keyfini çıkar hem de binlerce çözümlü soru ile kendini dene.
Aşağıdaki sanatçılardan hangisi bu topluluğa dahil değildir? Bu topluluk, şiire aruzla başlayan, Ziya Gökalp'in etkisiyle milli edebiyat alanına bağlanan ve 1917'den sonra ortaya çıkan Beş Hececiler olarak adlandırılan sanatçılardan oluşmaktadır. Beş Hececiler edebiyat dönemimizde FEHOY olaraktan kodlandırılabilir. Bakacak olursak Faruk Nafiz, Enis Behiç, Halit Fahri, Orhon Seyfi Orhon, Yusuf Ziya Ortaç, bu durumda Ahmet Muhip Dıranas bu şairlerden değildir.